Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Windows onda oluşan görev çubuğunda tarih görünmeme sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derecede düşük. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi sadece görev çubuğunuzda saatiniz görünüyor ve tarih kısmı görünmüyor arkadaşlar. Yapacağımız işlem çok basit. Görev çubuğuna gelip saatlik yapıyoruz ve buradan görev çubuğu ayarlarına basıyoruz arkadaşlar. Açılan pencerede bakın burada küçük görev çubuğu düğmelerini kullan diye bir buton var. Bunu kapalı yapıyorsunuz arkadaşlar ve tarihiniz geliyor ve eski görev çubuğuna dönüyor ve bu şekilde sorunuzu çözüyorsunuz. Çözümümüz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videonuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.